Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Carzy Kick oyunu oynuyoruz. Top futbol oyunu bu aslında biraz. Şöyle. Şimdi kaleciyi çekeceğiz kendimize doğru. Ve gol. Evet. Şunu alalım. Hop. Çalımı attık. Hop. Ah be. Evet. Bunu atamadık çalımı. Şimdi şöyle. Şunu hop şöyle geçelim. Şuradan. Kaleci çok güzel tuttu ama attık. Evet, hediyemiz var. Hediyelerimiz. Evet. Yeni top çıkarttık. Hop. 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 Evet. Golü çok güzel attık. Uy, çok güzel goldü. Şunu alacağız. Şöyle. Şunu şöyle. Evet, gol attık. Şöyle. Çok güzel bir gol. Böyle yapalım. Ah be. Şöyle. Hop. Gel şimdi böyle geçelim. Şuradan. Hop hop hop. Buna top ikide bir de dışarı gidiyor. Şöyle. Kaleci çok iyiydi. Çok güzel bir gol. <clears throat> Adam çok güzel kurtardı ya. Evet, şimdi şöyle. Hop. Hoppa. Kaleci.
Kaleciyi de çekeceğim kendime şimdi. Gel. Böyle. Hop. Evet. Golü attık arkadaş. Oha. Şey, ödül. Bonus bölümdeyiz. Evet, şunları da toplayalım yerdekilerini. Şimdi şöyle bir vuruş ve gol. Şöyle atalım. Şöyle. Böyle. Gol girmedi. Şöyle ah. Ay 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 evet. Şöyle şuradan çıkartırız. Böyle vururuz. Hop. Şöyle gol. Evet arkadaşlar, bu oyun çok güzel bir oyun. Bu oyunu yüklemenizi e, tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.